Trabzon maçı enteresan bir maç. Yani taktik anlamda Türkiye'nin hiç açık ara senelerdir en iyi hocası, taktiğine bağlı, çok iyi dersine çalışan.
Abdullah Hoca.
Hani sınıfın şey derler ya böyle, en iyi talebesi.
Hocası. En iyi talebesi.
Ama her zaman eğrisi doğrusuna denk gelmez.
Trabzonspor kadrosunu da
Hangi maçtı? Beşiktaş maçıydı galiba, değil mi? Muazzam bir taktik şeyle. Ama onun da en iyi oyuncusu yok.
Evet, orada da <clears throat> hafta içi Manisa Spor Kupa maçından sonra Abdullah Hoca bilmediğim sebeplerden dolayı diyor. Henüz de net bir açıklama da yok. Kadro dışı var. Abdülkadir Ömür ve Umut Bozok'un eksikliği. Bakasetas yarın belki
Umut Bozuk ne zaman oynadı ki?
şans bulamıyorum diye bir sistemi olmuş.
Ya Abdülkadir Ömür'ün zaten en doğru lafı şey söyledi.
Abdullah Hoca mutlaka konuyu biliyordur.
Ahmet Ağaoğlu söyledi, eski başkan. Onu satmamak en büyük hatam dedi.
Ömür'ü
Evet.
bazen zamanı gelince
Zamanı da hani zamanı ne zaman? Hani bu oyuncudan bir büyük para beklersin. Bu oyuncu büyük bir oyuncu olacaktır. Onu görürsün.
orada hocalar, teknik adamlar, başkanlar giriyor araya Kaya abi. Bazen hani gidemiyorsun.
Ya başkanın bir anlamı var.
Ben bir örnek,
Başkan ne derse o oluyor bizde. Başka kimse bir şey olmuyor ki.
hocalarım da oluyor. Ben bir örnek vereyim.
Ya Abdullah Avcı mı istemedi yani?
2002 dönüşü Hasan Şaş, yanlış anlamıyorsam, hatırlamıyorsam Hasan Hoca'nın bir Monaco durumu vardı. Galatasaray Fatih Hoca dönmüştü. 2002 dönüşü, Dünya Kupası dönüşü. Çok formdaydı Hasan Şaş, Hasan Hoca. Selamlarımızı iletelim. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam Fatih Hoca ve Özhan Bey'in rahmetli analı gitmedi. Kaldı kulübü.
İyi de yani biri başkan, biri teknik adam.
Ama işte birileri
Biri Fatih Terim üstüne üstlük.
Abdülkadir Ömür de yani o dönem belki gitse daha mı doğrusu olurdu? Yani 23 milyon eurolardan söz edildi o dönem.
Yani şimdi Abdülkadir Ömür burada bu kadar oynar yani.
Şimdi kadro dışı.
Bundan fazla bir şey oynayamaz.
Neden kadro dışı? Sadece bir kadro dışı haberi var. Sebepleri özeldir, yönetimleri hocayı ilgilendirir tabii, biz bilemeyiz. Ama eksiklik.
Tam bir taktik maçı. Bence çok kalite bir maç olmayacak.
Tamam.
Çok fazla da gol olmaz bu maçta gibi geliyor bana. Çok sıkışık bir maç olabilir.
Galatasaray için
Ama Onuachu'nun olmaması, Onuachu'yu yazıyor ama muhtemelen.
geniş kadro bu.
Tamam, geniş kadroda yani Onuachu'yu niye kullanmıyor?
Şu an tabii yok şu an Afrika Kupası'na Nijerya'ya çağrıldı.
Ha, kullanabilir. Sakatlığı falan yok.
Bu toplam kadromuz.
Ha tamam.
Yarınki 11'ler henüz muhtemellerimiz belli değil.
Onuachu zaten yok bu sene.
Yok. Enis var önde.
Baka gidiyordu, Baka da yok o zaman.
Bakasetas Yunanistan yolcusu mu artık yarın bir vedalaşma mı olacak?
O demin havaalanından verdiğin görüntü ne?
Icardi'nin gelişi.
Icardi miydi o?
Evet.
Ha.
Eşiyle döndüler.
Ben onu Baka gördüm.
Yok.
Kafada şapka falan var. Onu...
Icardi'de de var. Onun dönüşünü özel istedik. Yani Bakasetas yarın bir veda maçı olabilir. Galatasaray için yarışta 2 puanlık farkın, evet yani o anlamda kazandığı zaman 5.
Bu maç çok önemli. Fener 4'te oynuyor. Muhtemelen kazanırsa 5 puan. Bu maçın beraberlik anı. Zaten çok değişmez diyorum sana. Fenerbahçe'de kırılır, Galatasaray'da kırılır. Ama Fenerbahçe şu görüntüsüyle yine böyle bir Nisan sonu Mayıs başı şampiyonluğu gibi duruyor.
Bunu söylüyorsun.
Şey olmaz, sürpriz falan olmaz bu ligde ya. Mümkün değil.
Yarın az gol ve biri kazanır mı?
Çok beraberlik maçı ya.
Burada çok ihtiyacı olan Galatasaray gibi duruyor.
Ya Abdullah Avcı çok sıkıştırıyor oyunu bir de, biliyor musun?
Ama Trabzonspor'da evinde büyük maçları bambaşka oynuyor Abdullah Hoca'yla.
Ya büyük taktisyen, ben aynı şekilde söylüyorum belki de ligin.
Tabii. Maçı kitler, ne olduğunu anlayamazsınız Abdullah Hoca. Bir de gol araya sıkıştırırsa bitirir.
Bir de o bazı böyle büyük maçlarda bir değil ikiyi hemen buluyor.
Buluyor.
Beşinci yani gol oluyor, 5. 10. dakika istatistiksel olarak biliyorsun değil mi? İlk 5 dakika ikisinden birine gol olma ihtimali çok yüksek.
Abdullah Hoca maçı bitirmesini de biliyor.
Evet, bitirir.
Yani 1-0'ı bulduğu zaman yıllardır zaten.
Bir kere iyi bir kalecisi var.
Evet, Uğur.
Mesela Mendy'yi buldular oraya. Çok iyi oyuncu.
Hı hı.
Mendy'yi buldular. O büyük bir avantaj oldu. Senelerdir en büyük sıkıntılarından bir tanesi oydu.
Yarını merakla bekliyoruz Trabzon'da. Trabzonspor Galatasaray maçı öncesi gün boyu yayınlarımız olacak sabahtan itibaren Trabzon'dan. Zor maç. Fenerbahçe 16'da Samsunspor karşısında ve sonra arka arkaya. Kader maçları değil ama puan farkının açılma olasılığının olduğu bir gün. Kapanma olasılığının olduğu bir gün. Futbolda her şey var, her şeyin olabileceği bir gün değil mi? Arka arkaya iki maç. Merakla bekliyoruz.
Çok keyifli bir Trabzon Galatasaray maçı beklemiyorum. Mesela Galatasaray Trabzon maçları 40 senedir keyifli olur, biliyor musun? Gollü, gitgelli, böyle hamilerden falan beri o maçlar çok güzel olur.
Karşılıklı goller.
Karşılıklı goller olur. 4-3'ler, 4-3'ler tarihte vardır öyle maçlar ya.
2132 Galatasaray seyircisi de yarın Trabzon'da izin var. Seyircisi de olacak. Deplasman yasağı yok.
Trabzon'da en çok Galatasaray tutulur zaten.
Yıllardır duyarız bunu.
Evet, o işte İdman Hoca ile İdman Gücü diye iki takımı var Trabzonspor'dan evvel.
Evet.
Bir tanesinin galiba renkleri sarı kırmızı.
Tutmak değil de sempati mi diyelim?
Yok yok, Galatasaraylı vardır.
Çünkü oranın şehrin takımı Trabzon.
Galatasaraylı vardır orada.
Peki.
Trabzon'da. Ama sokakta sarı kırmızı formayla gezebilir mi onu bilmiyorum. Hele yarın.
Ya gezilir de sıkıntı yaratmadan gezilir. Herkes her yerde gezsin.
Ya Trabzon'da din gibi bir şey yani.
Kimseyi bir sıkıntıya sok.
Tövbe estağfurullah ama hani futbol başka bir şey Trabzon'da.
Tabii tabii.
Yani dünyada böyle bir şehir yok. Yani takımı şehirden daha üstün başka bir şey yok ya.
Herkesin futbolu iyi de bilirler futbolu.
Ya orada git 60 yaşında kadın Trabzon ekmeği yapıyor. Bir konuşturmuştuk onu bir zaman bir televizyonda. Bakıyorsun gayet mantıklı, aklı başında konuşmalar yapıyor.
Peki ben
Trabzon ama 1940'larda falan biletle maça girilirmiş. Hatta kadınların maça gittiğini rahmetli babam bana anlatmıştı. O seneler 40'lar 50'ler işte. Ondan sonra Allah selamet versin Giray Bulak'la seninle de bir sene program yaptık.
rahmetli
Evet. O programda bir resim getirdi Giray Hoca. Böyle statta şey yok, tribünler yok ama kenarda oturanlar var. Bayağı hep kadınlar, madınlar, erkekler oturuyor o senelerin maçları. Yani Trabzon demek futbol demek.
Trabzon futbol şehrimiz net.
Futbol ayrı bir şeydir Trabzon'da.
Belki de ilk sırada.
Trabzonspor için Fedor Chalov'u transfer edecek iddiası. Rus basını Karadeniz Fırtınası Trabzonspor'un CSKA Moskova forması giyen 25 yaşındaki forveti Fedor Chalov'u transfer etmek istediği iddia edildi. İşte tüm detaylar. Paul Onuachu'nun Afrika Kupası'na gitmesi sonrası forvet transferi için harekete geçen Trabzonspor'un gündemine Rus forvet oyuncusunu aldığı öne sürüldü. Rus golcü Fedor Chalov'un CSKA Moskova ile sözleşmesi 31 Aralık 2024 tarihinde sona erecek. Trabzonspor, sözleşmenin az kalmasını da fırsat bilerek düşük bonserviste transferi tamamlamak istediği iddia edildi. Tecrübeli futbolcu bu sezon toplam 26 maçta 11 gol ve 3 asistlik iyi bir performans ortaya koydu. Rus basını, bu transfer için Trabzonspor yönetiminin çok ısrarcı olduğunu yazdı. 1998 doğumlu genç oyuncu Fedor Chalov'un güncel piyasa değeri 12 milyon euro. Scout ekibi harıl harıl çalışıyor. Trabzonspor'un ilk transferleri belli olmak üzere. Sağ bek mevkiine takviye yapmak isteyen Bordo Mavililer Daiki Hashioka ve Oliver Sonne ile temas halinde. Ara transfer döneminde takıma uygun maliyetli oyuncuları takviye etmek isteyen Karadeniz Fırtınası'nda transfer çalışmaları tam gaz sürüyor. Birçok ülkede scout ağları kuran Trabzonspor St. Truiden forması giyen 24 yaşındaki Daiki Hashioka ve Silkeborg forması giyen 23 yaşındaki Oliver Sonne'u gündemine aldı. Abdullah Avcı'nın istekleri doğrultusunda oyuncuları inceleyen Trabzonspor'un önceliği Silkeborg forması giyen Oliver Sonne. Zira 2026'ya kadar kulübüyle sözleşmesi bulunan genç oyuncunun değeri 1.200.000 euro. Geleceğe yönelik adımlar atmak isteyen Bordo Mavili yönetim Son için birkaç milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Bu sezon 21 maça çıkan Danimarkalı Son 2 gol ve 3 asist katkısının yanında takımında 1845 dakika süre aldı. Trabzonspor'un Son'un ardından radarına aldığı bir diğer isim ise St. Truiden forması giyen 24 yaşındaki Daiki Hashioka oldu. Yine genç bir isim olan Japon oyuncu Abdullah Avcı'nın onayından da geçmiş durumda. Sağ bek mevkiine ikinci alternatif olarak düşünülen Hashioka bu sezon St. Truiden formasıyla 18 maça çıktı. Söz konusu karşılaşmalarda 1534 dakika süre alan futbolcu takımı adına 2 gol bir asist kaydetti. Hashioka'nın güncel piyasa değeri ise 2 milyon euro olarak gözüküyor.
Trabzonspor'a Mislav Orsic müjdesi. Menajeri duyurdu. Bordo Mavililerin sezon başında Southampton'dan aldığı Hırvat golcü Mislav Orsic'in sakatlık durumu hakkında menajeri Branko Huçika önemli açıklamalarda bulundu. Huçika, kamp döneminde sakatlanan ve Bordo Mavili takımda henüz resmi bir maçta forma giyemeyen Mislav Orsic'in yakında sahalara döneceğini açıkladı. Hırvat medyasına konuşan Branko Huçika, Mislav Orsic'in Zagreb'de geçirdiği tedavi ve rehabilitasyon sürecinin tamamlandığını ve Trabzon'a geri döndüğünü bildirdi. Huçika'nın açıklaması şöyle: Mislav şu anda bireysel çalışma sürecinin son aşamasında. Gelecek haftadan itibaren takımla antrenmanlara başlıyor. İlk başta antrenmanın temas ve ikili mücadelelerin olmadığı sadece bir kısmını yapacak. 2 hafta sonra tam kapasite ile çalışmalara başlayacak. Daha sonra teknik direktör, ne zaman forma giyeceğine karar verecek. Onun tutkusu Avrupa Şampiyonası. Elbette sahaya daha erken dönerse ve iyi bir performans sergilerse teknik direktörün dikkatini daha çabuk çekebilir. Ancak şimdi önceliği oynamaya başlamak. Okay Yokuşlu Trabzonspor'a geri mi dönüyor? Süper Lig'de Abdullah Avcı sonrası yükselişe geçen Trabzonspor'da transferde hareketlilik sürüyor. Bordo Mavililer, daha önce formasını giyen Okay Yokuşlu için nabız yokladı. İngiltere'den transfere dair dikkat çekici bir iddia geldi. İngiliz basınında yer alan habere göre West Bromwich Albion, Newcastle United'ın orta saha oyuncusu Isaac Hayden ile ilgileniyor. Bu gelişme sonrası Okay Yokuşlu'nun ayrılma ihtimalinin arttığını iddia edildi. Haberin detayında, Okay Yokuşlu, Blackburn'e karşı oynanan son maç ortalamanın altında kaldı. Hayden, bu Ocak'ta imzalanırsa Türk orta saha oyuncusunun takımdan ayrılık süreci hızlanabilir İfadelerine yer verildi. Bu gelişmeler sonrası Okay Yokuşlu için Trabzonspor'a gelecek iddiaları çok güçlendi. Erman Özgür Trabzonspor'da kadro dışı kalan Abdülkadir Ömür ve Umut Bozok ile ilgili çarpıcı açıklamalarda ve yorumlarda bulundu. İşte Erman Özgür'ün açıklamaları. Abdullah Avcı'nın, "Neden bizimle değiller bilmiyorum," şeklindeki açıklamasının ardından Trabzonspor yönetimi, Abdülkadir Ömür ve Umut Bozok'u kadro dışı bıraktı. Ayrılmak isteyen iki yıldızın, son süreçte idmanlara da çıkmaması bardağı taşırırken Erman Özgür, yaşanan sürece ilişkin görüşlerini paylaştı. İşte Erman Özgür'ün değerlendirmesi. Türkiye Kupası'nda 3-1 kazanılan Manisa Futbol Kulübü maçının ardından teknik direktör Abdullah Avcı flash açıklamalarda bulunmuş ve Abdülkadir Ömür ile Umut Bozok için, "Neden bizimle değiller bilmiyorum," demişti. Bu sözlerin hemen ardından beklenen oldu ve Trabzonspor yönetimi, iki oyuncuyla ilgili kadro dışı kararı aldı. Trabzonspor'dan yapılan açıklamada, Abdülkadir Ömür ve Umut Bozok'un bundan sonraki süreçte A takımdan ayrı olarak idman yapmaları yönünde karar almıştır. Ayrıca iki oyuncuyla ilgili kulübümüzün disiplin yönetmeliği kapsamında inceleme başlatılmıştır, denildi. 23 Aralık'taki Başakşehir maçında oyundan alınırken tribünler tarafından ıslıklanan ve devamında hiçbir antrenmana çıkmayan Abdülkadir Ömür'ün kasığından sakatlığı olduğu belirtilmişti.
Aradan geçen süreçte Abdülkadir'in takıma katılması beklenirken, genç yıldız antrenmanlara yine çıkmadı. Umut Bozok da ligin 4. haftasından beri formasından uzak kaldı. Her iki oyuncunun da bonservis kolaylığı sağlanarak ayrılmak istedikleri ve bu süreçte idmanlara bilerek çıkmadıkları iddia edilirken, Trabzonspor yönetimi menajerlerinin teklif getirmesini bekliyor. Hem Abdülkadir hem de Umut Bozok, bu periyotta Özkan Sümer Altyapı Akademisi'nde takımdan ayrı olarak çalışacakları öğrenildi. Erman Özgür, Trabzonspor'da Abdülkadir Ömür ve Umut Bozok'un kadro dışı kalmalarına ilişkin kararı yorumladı. Futbolda ayrılıklar, oyuncu performansları iyi olmadığında iki taraf için de çok karlı olmuyor. Kadro dışı kalan Umut Bozok'un ayrılmak istemesi normal ama kendisine bonservis ödemiş Trabzonspor'a, bonservisimi bedava verin, demesi bir tuhaf. Ömür'ün durumu ise bambaşka. Abdülkadir bu takımın altyapısından gelmiş, şampiyonlukta katkı yapmış ve gitmek istediğinde yardımcı olunması gereken bir oyuncu. Ayrıca muhtemel de olsa rakiplerine değil yurt dışına gidecek olması, bu oyuncu için hem bir teşekkür hem de ekstra yardımcı olunması gerektiği anlamına gelir bana kalırsa. Bu saatten sonra iyi hizmet etmiş Abdülkadir Ömür gibi örnek bir isime zorluk çıkarmak yönetime yakışmaz dedi.